Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Ben Müzeyyen Akgül. Muzonun Pratik Yemekleri. Şimdi iki tane paketim geldi arkadaşlar. Geç de olsa birini açtım, dayanamadım. Birini de sizinle birlikte açacağız. Oğlumun Anneler Günü hediyesi. Hiç gerek yok. Onlar bize zaten bir hediye ama yine de oğlum bana Anneler Günü hediyesi göndermiş. Biraz geç oldu ama olsun, hiç önemi yok. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Açmak istiyorum kutuları siz de görün diye. İşte böyle çocuklar anneleri, anneler çocukları düşünüyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah hiçbirimizi eksik etmesin evlatlarımızdan, annelerimizden. Onlar bizim kıymetlilerimiz, biz de onlar için kıymetliyiz. Böyle arkadaşlarım, sizler de iyisiniz umarım. İşte şimdi bana böyle bir hediyeler gelmiş. Ben de sizinle paylaşayım dedim kutu açılışını. Ama ilk kutumu açtım, dayanamadım. Göstereyim size de şöyle. Böyle bir ayakkabı almış oğlum bana, yaz ayakkabısı. Böyle bakın. Pudra rengi. Çok da beğendim. Markasını söyleyeyim size. Ne yazıyormuş? Valla Lotto yazıyor ama herhalde Kinetex'in galiba. Bakayım dışına kutunu. Ha, Nifes yazıyor ama sanırım Kinetex'in. Böyle arkadaşlar. Evet, bunu çok beğendim. Ayakkabımı. Lotto yazıyor bu. Nedir bilemedim. Yerli üretim diyor. Aa, güzel bir marka arkadaşlar, bilemedim. Şöyle oğlum bir çift pudra renk ayakkabı almış bana. Böyle. Harika. Dantel. Bakın. Ben de bunları çok beğendim. Çok güzel. Sağ olsun, var olsun. Gerek yok dediysem de yine almış. Bunu böyle kenara koyalım. Şimdi bir tane de daha bir hediyem var. Bunu da zaten tahmin ettim ama bakalım.
İnanın ki hiç poşetinden açmamıştım. Poşetin üstünde de Schafer yazıyor ama ne olduğunu bilemedim içinde. Şimdi çıkarıyorum. Sizinle birlikte görüyorum ben de. Sanırım görüldüğü gibi düdüklü tencere almış oldum. Buna da benim birazcık ihtiyacım vardı arkadaşlar. Onun için onu da sizinle birlikte açalım. Şöyle bir keseyim. Biraz kalın bir şey galiba. Kutu açmayı hep birlikte hediyeleri açmayı seviyoruz değil mi arkadaşlar? Sizler de umarım böyle güzel hediyeleri zaman zaman alıyorsunuzdur çocuklarınızdan. Ve biz de çok mutlu oluyoruz anneler olarak. Evet, düdüklü tenceremiz. Bu kapağı böyle arkadaşlar. Bakın. Şimdi tenceresini de çıkartalım. Çam sakızı çoban armağanı. Düşünmeleri yeter çocuklarımızın. Evet. Kutuyu da şöylece yere bırakayım. Evet, bu da gördüğünüz gibi yine oğlumun anneler günü hediyesi. Schafer'ın düdüklü tenceresi. Şöyle gözlüğümü takayım, yakını göremiyorum. Bakayım. Herhalde böyle kapanıyor. Şöyle de yapınca sanırım açılıyor. Evet. Bakın. Alman markası ve güzel bir düdüklü tencereye benziyor. Şimdi böyle arkadaşlar, burası buhar yeri. Tam buradan buhar yeri. Şu bir de sebze yemekleri. Ve bu ikiye de getirince et ve kuru baklagiller. Sonra piştikten sonra kendi haline bırakıyorsunuz. Havasını kaçırıyor. Eğer acil işiniz, çabuk acele etmek istiyorsanız da bu ön tarafa getiriyorsunuz. Hemen havasını bırakıyor. Evet, ben bunu daha önce de görmüştüm. Ve ihtiyacım da vardı. Oğluma çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. İnşallah sizlere de evlatlarınız böyle güzel hediyeler alsın.
İşte böyle arkadaşlar. Bu da düdüklü tencerem. Size kısacık bir video yapayım dedim ve sizinle de paylaşayım dedim mutluluğumu. Hani küçük de olsa mutlu oluyoruz anneler olarak. Bizi düşünmeleri yeter. Zaten onlar bize bir hediye. Öyle arkadaşlarım. Görüşürüz. Hoşça kalın.